Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda ekranda göreceğiniz İngilizce cümleyi Türkçe'ye çevireceğiz. İlk önce siz durdurup bir kendi kafanızdan çevirmeye çalışın. Sonra doğru çevirip çevirmediğinizi kontrol ederseniz. Cümleyi ben okuyorum ekranda aynı zamanda. A 22 years old man from New Jersey, US, has undergone the world's first face and double hand transplant. Şimdi burada öznemiz ne? A 22 years old man from New Jersey, US. Burası bizim öznemiz. A burada bir. 22 years old man. 22 yaşında bir adam. Neredeymiş bu adam? New Jersey. Bir de virgül arasında US var. Yani Amerika'nın New Jersey şehri sanırım. Şehrinden ki 22 yaşındaki bir adam. Öznemiz bu. Has undergone. Burada present perfect var. Undergone bir şey başına gelmek, bir şeyi gerçekleştirmek anlamında. Sonda da bizim transplant var. Nakil, nakil işlemi. Nakil işlemi gerçekleştirdi olarak çevireceğiz toplamında. Undergone'dan sonra ne var? The world's first face. The world's. Burada dünyanın first, ilk, face, yüz and double hand ve çift el. Yani iki elinde transplant'ten nakil işlemi. Yani nasıl diyebiliriz? Bu 22 yaşındaki adam dünyanın ilk yüz ve çift el nakil işlemi gerçekleştiriyor. Tekrar toparlayalım. Amerika'nın New Jersey şehrindeki 22 yaşındaki bir adam dünyanın ilk yüz ve çift el naklini gerçekleştirdi olarak bu cümleyi çevirebiliriz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.